Seansın kayıt ve yayın haklarını bize veriyoruz. Veriyorum Soruyoruz artık seanslarda. İsmin, sadece ismini söyle. Doğukan. Doğukan. Nereden geliyorsun bize? Antalya. Antalya. Ne kadar zamandır takip ediyorsun? İki sene İki senedir. Peki Doğukan, yaşadıklarını kısaca bir özetle bakalım. Seni buraya getiren şey nedir? Yaşadığım sıkıntılar, e Sürekli halsizlik hocam işte. Çalışamama, evden çıkamama. Ne kadar zamandır evden çıkamıyordun? E, Bayağıdır çıkmıyorum. Ne kadar olmuştur? E, sen de biliyorsun yani. Yani iki senedir ben... Yani ara ara çıkıyorduk. Ama hani geçen ama sene hiç dışarıya çıkmadı. E, sürekli gelmeye çalışıyorduk. Şimdi siz ama. dört yıldır tanışıyorsunuz. Evet dört yıldır. Daha dört fazla yaptık. Dört yıldır çalışıyoruz sadece beraber. Beraber iki sene mi çalıştınız? Dört, dört sene çalışıyoruz. Dört. Daha fazla çalışıyoruz. Yani tanışıyoruz. Yani 2011-10'dan beri tanışıyoruz hemen yani. hemen. Eee... İki sene çalıştınız beraber, işten ayrıldı Doğukan, öyle mi? Evet, ayrıldı. Ee, bir sezonluk çalıştığımız için, diğer iki sezonda ben kendisini şey çağırdım ama kendisi hani ben şu an çalışmayı istemiyorum gibi konuşmalarla ben de kendisine de iş buldum ama kendisi çalışmak istemedi. Yani iş, işte, herhangi bir işe gidip çalışasın gelmiyor. Gelmiyor. gidiyor. Oturuyor hadi. musun evde, ne yapıyorsun? Evde oturuyorum. İşe gittiğim zaman bir anda böyle e, aşırı bir baskı geliyor hani böyle Kaçasın geliyor, durasın gelmiyor o an öyle yani, yani işe gittiğiniz zaman bir şey seni sıkıyor yani Acayip orada. Sık yani. Bir panik atak mı geçiriyorsun? Panik atak geçirmiyorum ama aşırı bir sıkılma böyle yani. O an sanki o zaman duruyormuş gibi geliyor. Peki daha önce çalışırken bu olmuyor muydu? Askerden önce olmuyordu, askerden geldikten sonra olmaya başladı bunlar. Ee, askerden önce de hani bir kötü geçmişim var. Kaç yılında yani? gittin askere? 2009 2009'dan önce tanışıyordunuz o zaman. Yok tanışmadık 2009'dan Hocam yani. biz 2011'den beri tanışıyorduk. 2011'den beri, o zaman yani 2009'dan abi. sonra sen askerden geldin, 2011'de geldin, 2010'un sonuna doğru. 2011, 2010 aralıkta geldim ben de yani yılbaşına bir hafta vardı. İşe başladın, çalıştın. Başlamadım yani. Ne kadar zaman sonra başladın işe? Zaten o ara kavga ettim, hatta babamla ben uzun süre konuşmadım, git hmm. çalış çalışmadım ben işte. Hani gitmek istemiyordum, çalışmak istemiyordum, onun üzerine konuşmadım. İşte orada tanıştık senle de. Ama yine çalışmaya başladın. Çalıştım, yani altı ay çalıştım sezon boyunca, yaz sezonu boyunca. Peki çalıştığın sürece sıkıntı oluyor mu yine? Oluyordu, yani zor bitirdim sezonu. Hmm. Yani mecbur olmasam çalışmazdım, yani evden kovmuştum beni yani babam. mecbur kaldım, yani, yani çalışmaya başladım. Ee, peki şu an e, evden dışarı çıkamıyorsun. Çıkmak içimden gelmiyor yani. Dışarı çıkınca kendimi yabancı gibi hissediyorum yani. Sürekli yalnız kalmak mı Sü Sürekli yalnız kalmak işte. O istek var bende. Peki bir, bir tedaviye başvurdun mu? Yok, hiç başvurmadım. Çok çok sinirleniyorum. Özellikle anneme çok kızıyorum yani. Sebep kızıyorum anneme Anneye karşı bir öfke oluyor. Acayip. Ama hemen geçiyor yani. Bir anlık sinirleniyorum aşırı. Ondan sonra hemen geçiyor yani. Bir şey desem hemen kızıyorum. Niye şöyle yaptın, niye böyle yaptın. Bir yani evim bir çocuğum demişsin. Bir evim bir çocuğum. Anne baba evlendikten ne kadar zaman sonra dünyaya gelmişsin? Allah bilmiyorum hocam ya. Yaş kaç şu an? Şu an 27. 27 ama saçlar beyazlamaya başlamış. Daha önceden başladı hatta beyazlamaya. Hocam bu ben e, 2011'de tanıştığımda otelde çalışıyordum ben. O da kendisi otele geldiğinde aynı meslek Can olarak geldiğinde o zaman saçları normaldi. Bu 4 sene içerisinde saçları çok beyazladı. bu hmm. sonraki senede işte sıkıntılarım arttı yani böyle. Tuvalette falan mesela çok uzun kalıyorum ben. Niye? Kendi kendime konuşuyorum değil mi? Çocukluğumdan beri öyle. Çocukluğumdan beri öyle? Çocukluğumdan beri öyle yani. Peki kendi kendine konuşuyor musun? Konuşuyorum. Ama bir ses duymadan konuşuyorum. Sanki yanımda biri varmış gibi bir ses duymuyorum ama konuşuyorum gene yani. Biri varmış gibi yanımda. Demiyor musun ya ben deli miyim? Ne? Diyorum kendi kendime sürekli. İşte sonra musallata bu şey Sonra video videoları araştırdın, izledin. Tabii, videoları Peki ikisi... videoları izlerken bir etkilenme oldu mu sende? Şimdi sizin videolar da olmaz da hocam. Rukicilerin videoları tam da izledim. Ben onlar okurken bir şeyler oluyordu yani. Sıkılıyordum okurlarken aslında. Rookie okurken Ruki okurken, yani, Ruki okurken sıkılıyor. sıkılıyordum. Ama bir cin Kapatıyordum çıkıyordu. yani bir şey çıkmıyordu. Kapatıyordum okuda. okulda. Biraz daha panik, panik yapıyordum. Sıkıntı basınca kapatıyordum. Ama sizin videoları izlerken bir şey olmuyor. Merak ne izliyorsun? Merak ne izliyorum? Çünkü videolardaki gibi senin vücudunda da bir devreye girip konuşabilir mi? Bilmiyorum belki. He? Bilmiyorum belki olur öyle. Kaç tane video izledin? de ama hepsini izlemişimdir. Fazla bir etkilenme olmadı? Yok. Hatta hiç olmadı. Peki ama sen... Ama tövbe defen yapmadım yani. Kısır tekrar etmedim hiç. Hmm. Ee, e, tövbe yapmayınca etkilenmezsin tabii. Eee Peki videoları izlerken, içinden bir ses konuşuyor muydu? Sürekli hocam. Hala içinden bir ses konuşuyor mu? Şu an konuşmuyor, sizle konuşurken. Buraya gelmeden önce gitme oraya diye böyle bir e, ses seni yönlendirmeye çalıştım Buraya bir efendim, yani bu sizle temas kurduktan sonra olmadı da, daha öncesinde oraya da çok. Sizle, hatta Facebook'tan arkadaşlığımız vardı, hmm. sildim sizi bir ara kızım size. Hani o... Işte, Birçok kez hani Niye içimden bir ses atıyor falan, yalan bunlar gitme falan hiç düşünme boş ver falan o zamanlar oluyordu? Siliyordun, ekliyormuydun tekrar? Evet siliyordum, ekliyor e, siliyordum tekrar ekliyordum, en son bir de ekleyemedim arkadaş listeme dolmuş galiba. <laughs> Ama bir sebepsiz yani. E, bir sebepsiz şey. yani sebepsiz oluyor. En son dedim ki kendi kendime bir anda aklıma geldi yani dedim bu kadar kişi var video çekmiş yani nasıl yalan olacak dedim. Ondan sonra bir daha. Ama içinden geldi. bir ses de bunlar numara yapıyor diyordu değil mi? E, evet. Ya o içimden konuşma çok oluyor bende. Tek başıma yukarıda özellikle. Sanki yanında biri varmış gibi konuşurum. Ama içimden konuşurum kendimden cevap verirken. sesli konuşmuyorum. Hı -hı. Bir ara şey oluyordu mesela... ...televizyon izlerken orada... ...sürekli bakarken... ...böyle bir şey görüyordum aslında. Böyle nasıl söyleyeyim... ...duman gibi değil de... ...bu benzine falan bakarken böyle bir şey çıkar üstünde onun böyle. Hı -hı. Onun gibi bir şeyler görüyordum bazen. Duman gibi şeyler görüyordum. Duman gibi. değil de o farklı bir şey o. Hani benzinle falan ateşi falan üstünde falan olur ya böyle bu gibi bir şey böyle baktığınız zaman. Hı hı. Onun gibi bir şey. Anladım. Bazen şey oluyor, bir anda böyle bakıyorum bu tarafa sanki biri varmış gibi hani. Sanki biri bana bakıyormuş gibi oradan geliyor. E, evde genelde tek başına mı kalıyorsun? Yok ailemle kalıyorum. Ama oradan hiç çıkmıyorum ki. Sürekli, ne yapıyorsun orada? Sö Sökülü bilgisayarın başındayım, film izliyorum, oyun oynuyorum. O şekilde. Onunla vakit geçiyor. Yataktan kalkıyorum oraya o şekilde. Dışarıda çıkmıyorum. Baban kızıyor tabii. Ne yapıyor bu çocuk? Şimdi babamla barıştık. Ama anneme çok kızıyorum işte bu aralar neden de. siz sinirli diyorum sebepsiz. Yani e, kızmak için de bir sebep yok kadın. Evet. Ne? ne yapsın? Bir hiçbir sebep yok. Bir evin bir oğlu. Ama da şaşırıyor. Bir cin kaçmış olabilir sana belki. Bilmem hocam valla. Olabilir yani. Bir bakalım bakalım. Bakın. Çıkar ceket bas bakalım. Şöyle geç bakalım. serbesttir, sıkma kendini. Şu an bir çekim hissettim biraz. Sanki biraz hissettim gibi. hafif sanki gidiyor gibi ama bilmiyorum. Burada hissediyor mu? Bilmiyorum hocam. Ama. Şurada. Burada sanki biraz var gibi ağzı çok az bir şey. Burada yok bir şey. Var. Burada. Burada da bir şey oldu. Burada şöyle sanki, değil mi? Bir yatta kalın, üstte. Evet şöyle koy. Böyle bir servis kasma kendini normaldir. şu ağrı var mı? Var hocam. Şurada. Ortada var biraz acıyor yani öyle yapınca. Serbesttir. Şurada var mı? Serbesttir. Burada. Yok fazla bir şey hocam. Şurası. Orada da fazla bir şey yok hocam. Şurada. O, orada biraz var. Şurada. Yok hocam ama biraz var, var hocam. Şurada yok. Orada. Yok hocam. Anne niye Yok hocam hiç kaldırmadım vallahi. Kaldırmış. İtmişsin. Acıyor hocam arası da. Burada yok, babayla ilgili yok. Bu anneyle itmişsin hatırlıyor musun? Vallahi hiç hatırlamıyorum hocam. Ama babamla biraz olsun. oldu biraz yani tartışmam. Hı? Babamla oldu tartışmam. Orası acıyor hocam. Babanla? Oradası acıyor hocam. Babanla hem baba var ya, sana söyleyeyim. <laughs> Anne babadan kalıyor, bir serbest oluyor. Şu nefesini kesiyor mu? O kesiyor hocam. <laughs> o da kesiyor hocam. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim Ana baba hakkından çarpılmış. Ana baba hakkında rivayetsizlikten. <laughs> biraz uyanırım hocam. <laughs> Allah'ı uyanırım hocam biraz. Yani ben biliyorum. Dur. Ben. Serbest dur. Şey serbest dur. Serbest dur. Serbest dur. Sıkma kendini, serbest dur. serbest bir sıkma sıkıyorum beni hocam huylanıyorum çünkü dur huylanıyorum hocam dur dur <laughs> sıklaşıyorum hocam çok güzel selam evet. şurada dokunduğum anda bir gülme hissi geliyor değil mi evet hocam Sermes. ufaklıktan biri var orada Burada, buralarda benim orada. var burda yok Orada yok burda yok şurda yok Bu ya yetim sevindirme ya da fakir sevindirme adı. az askerden anne babanın yaptığı bir şey. Ya askerden gelince annen demiş olabilir. Annenin o şekil e, <laughs> aşkanlıkları var. Bir dur ya, <laughs> ya, ya bir var ya adam bir dur ya bir dur ya. Ya bir dur. <laughs> sakin sakin. Bir, dür, bir, dür, bir, dür, bir <laughs> dur bir dur bir dur. dur. abi sen bırak. Yani vurmam yani böyle bir şeyim yok benim de. <laughs> bak burada yok bak burada yok bak. Eğer gıdıklanma olsa iki tarafta da olacak. Bak yat sırt üstü. Bak yat sırt üstü bak. Hocam sırt üstü üstü yer. bak sırt üstü çok Bak sırt üstü yat. Bak. Bu tarafta ne gıdıklanmam var ne huylanmam no. var. Bak. Sadece şu bölgede bak. Şurada. Evet hocam. <laughs> ya fakir sevindirme adadı ya yetim sevindirme adadı. Muhtemelen annen. Annenin böyle adak adama alışkanlıkları var mı? Ben sordum özellikle yok dedi hiçbir şeylerin dedim kurban mı bir şey mı dedim Cık, yok dedi özellikle. Ee, sen demiş olabilir misin Allah'ım ayırlısı şu askerden bir gelsem bir fakiri sevindireceğim bir yetimi sevindireceğim demiş olabilir. Ben öyle mi? demedim de sürekli şey diyorum mesela. Ne diyor? Zengin olsam mesela çok büyük bağışlar yaparım. Zengin olsam büyük yani mesela yaparım. çok zengin olsam mesela diyorum kendi içime 50 milyon dolarım olsa 1 milyon dolarını 10 milyon dolarını onu um, bağışlarım mesela o şey kendi kendime. Ama bir para... Ama e, olsa diyorum ben yani yapacağım olsa diyorsun, diyorum. Olsa diyorsun ama işte... Yani bu, hani e, zengin olsam yaparım. Annen hiç böyle bir e, fakir doyurma, e, sevindirme, yedirme, içirme adağına şahit oldun mu hiç? Oruç adam mı mesela annen? Namaz kılar mı? Yok kılmaz. ben de, ben bir de namaz kılmayı bilmiyorum hocam açık söyleyeyim. Böyle yani, bir fakiri doyuracağım, sevindireceğim, Açellerim hakim, dua et. Allah annemin yerine getirmedi, e, fakir doyurma, sevindirme adangından gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım annemin yerine getirmediği fakir doyurma, adangından gelen şeytandan sana sığınırım. Sevindirme. Allah'ım annemin yerine getirmediği Allah'ım annemin yerine getirmediği fakir doyurma adangından ben fakir doyurma demiyorum fakir sevindirme diyorum sen de ısrarla fakir doyurma diyorsun Allah, ım. Allah ım, annemin yerine getirmediği Allah annemin yerine getirmediği fakir sevindirme adalından gelen şeytan gelen şeytanından sana sığınırım bir daha söyle Allah'ım annemin yerine getirmediği fakir sevindirme adalından gelen şeytanından sana e devam et Allah'ım annemin yerine getirmediği fakir sevindirme adamından gelen şeytandan sana sığınırım Allah'ım annemin yerine getirmediği Fakir sevindirme adağından gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım annemin yerine getirmediği fakir şey fakir sevindirme adağından gelen şeytandan sana sığınırım. Zorlanıyor musun? Çok zorlanmışaldır. Yetim sevindirme de. <laughs> Allah'ım annemin yerine getirmediği yetim sevindirme adağından gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım annemin yerine getirmediği yetim sevindirme adağından gelen şeytandan sana sığınırım. Evet. Allah Allah'ım annemin yerine getirmediği gariban sevindirme adından gelen şeytandan sana sığınıyorum. Allah'ım annemi yerine getirmediği gariban sevindirme adından gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım annemin yerine getirmediği gariban sevindirme adından gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım annemin yerine getirmediği gariban sevindirme adından gelen şeytandan sana sığınırım. sığınırım. Annenin ya da babanın kendi anne babalarıyla bir miras kavgası var mı? Veya kardeşleriyle? Yok hiç olmadı herhalde. Babamın annesinin babasını ben görmedim hiç. babam ufakları olmuşlar. Kardeşlerle bir miras kavgası yok. Annem yok. Annemin bir anne kardeşi olmuş. var zaten. Hı hı. E, annem hayatta. Dedem rahmetli oldu. Bayoğlu yani 10 sene yakın olmuştur. Hı hı. Onun da kalan pek bir şey yok. Bir ev vardı. O an teyzemle satıl zamanında köydeki evi. Bölüştü de yarı yarıya parayı. Böyle bir sıkıntı olmadı. Yok yani. Böyle bir şey yok. Annen kızdığı zaman bela ve be, dua okur Annem okumaz. Ama babam okuyabilir. İyi bir hatırla yani böyle askerden gelirsem Allah Allah hayırlı asker bir garibanı sevindireceğim falan böyle bir şey demiş olabilir Ben demedim hocam. Bir daha yat bir üstü bakalım. Oğlum bu çok mu geziyor? Evde çok hocam. Bayağı bir gezmiş. Çok gezdim hocam. Niye almıyor musun İlk başta bilmiyordum, sonradan iki sene falan önce başladım almaya. O da yine de alamıyor. O, ondan öncesinde hiç yoktu. Tavşan bastırma. Abi dur. Tavşan <laughs> bastırma. Niye bastırma ya? Yani? Konuşalım mı? He? Bir, konuşalım mı? He? Konuşalım mı? He? Dur lan. Ya eleman bir dur ya. Bir şey var, bir sır var da dur bir dur. Şöyle bir dursana bir. Evuzu şey, oh, bir kelime tümler tanrı, tümkü bir şeytani, Muhammed bir gel. bir gel. Bir sana gel. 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 gel. Sana gel. gel. Sana gel. gel. Sana bunu da. Kusursuz gezmekten bedenden. Dur. <laughs> uzun zaman kusursuz gezmişsin, çok uzun. Değil mi? Gezdim o ya. Ondan sonra da sürekli üzerinde bir ağırlık var, kafanı kaldıramıyorsun değil mi? Şerefin sen bir. He? Euzu bi kelimeti la itameti min şeytani ve hameti min aynin namı. Euzu bir kelimeti la itameti min şeytani ve hameti min aynin namı. İnneke mecitun ve innehum mecitun. Senedi ve cenni bi şefaati ve ma halaga bil kuntum ve la yecma'u kesir. <laughs> ve <laughs> cinni şeytani <laughs> ma Allah'ın ısmı ve kudreti adına Süleyman Aleyhisselam'ın ayetnamesinden doğanak ile sana emrediyorum. Çık yukarı ya. Senedi ve cenni bi ve ma halaga bil kuntum ve la yecma'u kesir. <laughs> ve <laughs> cinni şeytani ma şidiga. Ma

إن إلهكم <سؤال> لواحد رب السماوات <سؤال> والأرض وما بينهما ورب المشارق إن زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وخصا من كل شيطان مارد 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 لا إلى الملي العلى ويقذفون من كل جانب حرم لهم عذاب واسب إلا من خطف الخطفة فأتبعه الشهاب صاغب إلا من خطف العطفة فأتبعه شهاب صاغب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب صاغب إلا من خطف العطفة فأتبعه شهاب صاغب إنك ميت منهم ميت إنك ميت منهم ميت إنك ميت منهم ميت سند واجن بشفاة وما خلق بالكنتم وال اجمعوا لنجمين كسر شيطان ما شديد ماش دیگه ماش دیگه فی افخروج ماش دیگه اوزو بی کلمت şeytani تامتی ve کلی شیطانی محمدی و من کلی inne Senedi ve cenem şefaati ve ma halaka bil kuntum ve le icmaqul cenemin kesibi ve cinni şeytani ma şedida. Bir şey hissediyor musun vücutta? Bir şey hissetmiyorum hocam. Normal bir şekilde duruyorsun. Evet. Tedirginlik, gülme hissi. Yok. Ee, pornografi aşırı düşkünlük var. Değil mi? İzliyordum bayağıdır. <laughs> Ee, engel alamıyor kendi içinde evet. Sürekli. Böyle bir robot gibi bu yaşamın içerisine girdin değil mi böyle? Sürekli kitleniyorsun. Gusül evet. alma ağırlığı var sürekli alamıyorsun, almıyorsun. Alacağın evet. zaman daha çok sıkılıyor aslında değil mi? Evet alıyorum bir gün sonra belki bozuluyor yani. Ondan sonra birkaç gün almıyorsun yine. Böyle gidiyor. Buraya gelmeden önce aldın mı? İki gün önce almıştım. Peki ee, baban namaz kılıyor mu? Yok kılmıyor. Ailede hiç namaz kılan yok mu? Anneanne hocam. O da hacı zaten. Anneanne kılıyor. Anneannenin çocukları kılıyorlar mı? Diğer annenin kardeşleri. Bir kardeş tane kılıyorlar. var. O kılıyor. Annen ilk doğan çocuk mu? Evet. Annenden önce ölen falan var mı? Bir tane abileri varmış galiba. Küçük yaşta ölmüş. Çok küçük, bebekken. Ben öyle hatırlıyorum, ben öyle yapması lazım. Sizin oralarda genelde kurban olarak te teke mi keserler? Bizim oralarda derken hocam ne der? Nereye sen? Ben Asen Ardahanlıyım ama hiç gitmedim bilmiyorum yani oralara. Ardahanlı tağlık tekrar babam amcam var zaten. Hep anne tarafı yani. yani anne tarafı mesela derken yani o ıı, anneannen falan kestiği zaman genelde teke mi der, koyu mu der, ne der? Hepsini kesiyorlar. En evet, çok kulağına aşina olduğum Koç, koyun şey. koyun. Keserler. Annenin agresiflik var mı? Yok hocam. Çok sakin. Babamda vardır ama. Sen de normalde sakinsin. Abi bilmiyorum. Ama anneme karşı acayip sinir var oluyor yani. Yani her bir şey dediğinde kızıyorum ben, yani azarlıyorum resmen öfke patlaması. Evet. Ama küçük yaştan bir anlıyor tetikleniyor değil mi? Evet. Aç ellerini bir dua et. Allah'ım soyundan yerine getirilmeyen koyun adamından gelen şeytandan sana sığınırım diyor. Allah'ım soyundan yerine getirilmeyen koyun adamından gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım soyundan yerine getirilmeyen koyun adamından gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım soyundan yerine getirilmeyen koyun gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım sorumdan yerine getirilmeyen, koyuna adamdan gelen şeytandan sana sığınırım. Teke de Allah'ım sorumdan yerine getirilmeyen, teki adamdan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım sorumdan yerine getirilmeyen, teki adamdan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım sorumdan yerine getirilmeyen, teki adamdan gelen şeytandan sana sığınırım. de. <laughs> Allah'ım soyumdan yerine getirilmeyen koç adamdan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım Soyumdan yerine getirilmeyen koca adamdan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım soyumdan yerine getirilmeyen koca adamdan gelen şeytandan sana sığınırım. Dualarda zorlanmıyor. Çok fazla lanet bela okumuyor ama değil mi? Ya, okuyorum aslında. Ya. Ne diyor okuyorum mesela? Ama yani, tanımadığım adamlara söylüyorum. He? Tanımadığım kişilere okuyorum. Ne diyor mesela? Allah belanı versin bilmem ben yani küfür ediyorum. Ağırlığı Niye ama yani genelde sebep ne oluyor? Sebep Oynadığım oyunla alakalı belki de. İnternette, yani internette oynayan, oynadığım alakalı. Ne oyunlar oynuyorsun daha çok? Onlar oyunlar oynuyorum işte. Dışarıdan bağlanan insanlar oluyor benim gibi. Hı. Kendine evimden. onlarla işte o şekilde. Yani onlara diyorum küfürleri. Oradaki çocuklar. <laughs> bir daha bir uzan bakalım bir. Atak merkezine bir daha bir bakalım.